Of, bayağı iyi. Bayağı iyi. Hmm. Hmm. Oh.
Ki olumsuz bir durumu veya bir saldırıyı kaleye bildiriliyor.
Abi geldiler abi.
Elvin, ne haber?
İyi.
Bizden gelen misafirleri de ücretsiz verme şansın var mı?
Hanımınla son günlerde bir sıkıntı olduysa benden uzak oldu. Kadını ta oraya gömmüştü.
Sözü ona veriyorum.
İşte bilemem.
Tamam, sen şimdi gönlünce devam et. Buradaki tüm esnaf bize açıkçası bu konuda hoşgörülü davranmadığı için biz de dedik hani buranın tanıtım videosunu çekiyoruz vesaire. Ancak ne yazık ki bize yardımcı olan kimse olmadı. Ben o o o ay.
Düğün ne zaman diye sorulmaz. Böyle evlilik çağına gelen kişilere. Keşke ne zaman yiyoruz derler.
Buralar yanıp tutuşuyor dedi. Delbekçi ablalar falan geliyormuş.